Herkese merhaba, ben Hakan Bahadır, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle, bildiğiniz gibi ben Almanya'da doktorlukla ilgili video çekiyorum. Ama geçen haftalarda e, İsveç'te doktorlukla ilgili bir video çekmiştik. Şimdi de bugün İsviçre'de doktorluk hakkında bir video çekeceğiz. Harun konuğum. Harun hoş geldin. Beni kırmadığın için çok teşekkür ediyorum. Nasılsın, iyi misin ilk önce?
Merhaba Hakan, teşekkür ederim. Ben kendimi tanıtayım. İsmim Harun Gültekin, yirmi sekiz yaşındayım. iki bin on dokuz senesinde Hacettepe Üniversitesi'nden mezun oldum. iki bin yirmi senesinden beri de, yani Ocak iki bin yirmide de İsviçre'ye geldim. İki buçuk senedir buradayım. Bir sene araştırma görevliliği yaptım Research'te. Bir buçuk senedir de klinikte asistan olarak görev yapıyorum. Şu anda psikiyatri asistanıyım, erişkin psikiyatri asistanıyım.
Evet, şu an İsviçre'de doktorluk yapıyorum dedin. Bu İsviçre'de doktorluk çok yaygın olan bir şey değil. Hadi Amerika'da doktorluk olabilir, İngiltere'de, Almanya'da son zamanlarda birazcık daha e, ön planda tutuluyor. Ama İsviçre'de doktorluk hakkında çok bir bilgimiz yok. Senin bu karar verme sürecin nasıl gelişti? Öğrenciyken buna dair bir şeyler yaptın mı? Yoksa mezun olduktan sonra mı böyle bir karar aldın?
Benim için de birazcık tesadüf oldu diyeyim. Ben üçüncü sınıftayken, yani dönem üçteyken Fransızca öğrenmeye başladım. Ama kafamda böyle bir İsviçre'ye ya da Fransa'ya giderim gibi bir, bir durum yoktu. Sonra dördüncü senenin ortalarında Ocak, Şubat gibi e, baktım ki dilde bayağı bir ilerlemişim dedim. E, Fransızca konuşabileceğim bir, bir yere gideyim de bir yaz stajı yapayım gibi bir fikir oluştu bende. iki bin on yedi yazıydı. iki bin on yedide geldim buraya. Bir aylık e, bir Lozan Üniversitesi'nde nöroloji bilim dalında bir aylık bir yaz stajı yaptım. Daha sonra da iki bin on sekiz iki bin on dokuzda altıncı sınıf öğrencisiyken üç ay yine bir staj yapmaya geldim. Bu sefer değişim öğrencisi olarak kendim geldim. Kendimi ayarladım. İşte Lozan Üniversitesi'ne öğrenci olarak kayıt, kaydoldum. üç ay genel dahiliye stajı yaptım. Bunun iki ayında genel dahiliyedeydim. Bir ayında acildeydim. Sonra buradaki asistanların hem eğitimini gördüm hem genel yaşam şartlarını gördüm. Ve daha sonra da bir ben de gelmeliyim şeyi oldu. Bir hevesi oluştu bende. Ama dediğin gibi çok bilinen bir ülke değil İsviçre. Genelde şu anda da Türkiye'de genel bir akım var ya, yani doktorlar arasında ya bir Almanya'ya gitme telaşı var ya da bir İngiltere'ye gitme telaşı var. Hani çok da böyle bir genel akımdan kopmama şeyi çok da sağlıklı bulmuyorum ben. Sonuçta gideceğin yeri kafanda sen gördükten sonra ve gideceğin yer hakkında bir bilgi sahibiysen, yani daha sonrasını kendin araştırman gerekiyor. Şimdi ben hiç İngiltere'ye gitmemiş bir insanın da Türkiye'den oturup hani İngiltere'ye nasıl gidebilirim diye araştırmasını çok doğru bulmuyorum açıkçası. Hani daha öncesinden bir takım bir deneyiminin olması, orada hayat nasıl, insanlar nasıl, yani iklim nasıl, bunlar önemli şeyler. Öyle sonra mezun olduktan sonra da bir iş başvurusunda bulundum. Bir laboratuvarda çalışmak için. Bir nöro, nörogörüntüleme laboratuvarında bir, bir, bir sene kadar çalıştım.
Ondan sonra da asistan olarak da burada devam etmeye karar verdim.
Şimdi İsviçre konusunda gerçekten çok çok az bir bilgi var. Yani seninle tanıştığıma aşırı memnunum. Bu sadece e, takipçilerim için değil, kendim için de belki ilerleyen zamanlarda ben de burada aprobasyonumu aldığım için belki ben de oralara gelebilirim, gelmek isterim. Hayatın ne getireceği belli olmaz. Şimdi ilk sorum, Türkiye'den mezun olmuş herkes İsviçre'de doktorluk yapmak isterse yapabilir mi?
Şimdi Türkiye'den mezun olan herkes İsviçre'de doktorluk yapabilir. Yani pratikte yapabilir. Bir denklik sürecine girmeden, giremeden çalışmaya başlaman gerekiyor. Bu yüzden bir hastaneye iş başvurusu yaptın ve kabul aldıysan yani de hemen çalışmaya başlayabilirsin. Bunun için belirli kriterler var. Almanca ya da Fransızca B iki düzeyinde bir dil, dil diploması göstermen gerekiyor. E bu dil diplomalarını da zaten Türkiye'den edinebilirsin daha Türkiye'de yaşıyorken. Bundan sonra tıp fakültesi diplomanı burada, burada Mebeko isminde bir merkez var Bern'de. Oraya kaydettirmen gerekiyor. Ama bu denklik değil, sadece diplomanı kaydettiriyorsun. altı sene eğitim aldığını kanıtlıyorsun. İşte Türk Tabipler Birliği'nden bir takım belgeler iyi haldir. Türkiye'de e, tıp mesleğini yapabileceğine dair tabip odasından yine bir belge gerekiyor. Eğer ki e, bir hastanede kendin e, çalışabileceğin bir pozisyon bulduysan e, bu şekilde bir dosyanı sunuyorsun. Onlar da senin adını kaydediyorlar ve daha sonra çalışmaya başlayabiliyorsun.
Avrupa'dan mezun olmuş, Avrupa diplomasına sahip bir hekim ile Türk diplomasına sahip olan bir hekim arasında bu süreçte bir farklılık var mı? Bir kolaylık ya da zorluk?
Var, şöyle var, şöyle bir sıkıntı var. Ee, İsviçre'de şimdi denklik işlemini birazcık anlatayım. E, tıp fakültesi denkliği nasıl alınıyor? Şimdi ben bu soruya cevap verdiğimde e, insanlar genelde şaşırıyorlar. Çünkü İsviçre aslında e, Avrupalı olmayan doktorlara hiçbir zaman denklik vermiyor. Denklik diye bir şey yok. Şimdi Avrupalı olmayan doktorlar için o Mebeco'nun internet sitesine girip baktığınızda yapabileceğiniz üç tane şey var. Bunlardan birincisi, bunu yapan daha hiç görmedim. Birincisi diyorlar ki e, İsviçre'deki bir tıp fakültesine kaydolun. Beş tane tıp fakültesi var. Zürih'te, Bern'de, Basel'de, Cenevre'de, Lozan'da. Ya, bütün derslerinizi, bütün stajlarınızı saydırın. Buradaki bütün mezun olan öğrencilerle beraber buradaki federal sınava girin. Biz de size İsviçre doktor e, belgesi, diploması verelim. Çok zor bir işlem çünkü zaten en başta sallıyorum benim için Fransızca konuşuyorum burada. Cenevre veya Lozan Üniversitesi neden beni öğrenci olarak kabul etsin zaten. Burada da tıp fakültesine girmek e, zor bir iş. İkinci seçenek, biz senin di- diplomanın denk, e, sana diploma denkliği veremeyiz. Senin diplomanı tanıyamıyoruz. Ancak herhangi bir Avrupa Birliği üyesi ülkesi veya daha doğrusu şey, sanırım Lizbon Konvansiyonu'ydu bu diplomaların tanınması ile ilgili bir konvansiyon. Yani temelde herhangi bir Avrupa Birliği üyesi ülkesi senin diplomanı tanırsa İsviçre senin diplomanı otomatik olarak tanıyor. Bunun adı da tanınmanın tanınması oluyor.
Süper. Bu beni alakadar eden bir durum. Buna sevindim mesela. Evet.
Evet, şu anda senin e, herhangi bir sıkıntı olmadan burada pozisyonlara rahatça başvurabilirsin. Bu Bu çok hızlı işleyen bir süreç, hızlı işleyen bir işlem. Senin diplomanın şu anda tan- tanınırlığı var. Üçüncü işlemde şu anda benim içinde olduğum işlem. Burada üç sene ya da şimdi bu federal sınav dediğim buradaki tüm mezun olan öğrencilerin aldığı sınav iki aşamadan oluşuyor. Bir teorik kısmı var, bir pratik kısmı var. Şimdi bana söylenen şey şu. Diplomamı kaydettirdikten sonra Mebeko'ya eğer ki burada üç sene klinik aktivitede bulunursam üç senenin sonunda bu federal sınavı alma hakkım var. Yani o sınavı alabilirim. O sınavın iki kısmını da geçmem lazım. Hem teorik hem pratik kısmını. O sınavı geçersem, geçtikten sonra bana İsviçre federal diplomasını veriyorlar. Yani İsviçreli bir doktorun aldığı diplomayı alıyorsun sen de. Denklik sorunun ortadan kalkıyor. Yani denkliğin yok ama İsviçre diploman oluyor sonuçta.
Hmm. Yani bu birinci ve üçüncü söylediğini karşılaştırırsak birinci de diyor ki senin konuları teker teker saydırman gerekiyor. Üçüncü de diyor, diyor ki konuları saydırma, sen üç yıl gel burada klinikte çalış, biz o konuları saydırmış gibi devam edelim seninle. Ama ikisinin de en sonunda sınava gireceksin yani.
Sınava gireceksin. Yani saydırma olayı birazcık sıkıntılı çünkü bildiğin üzere Avrupa'daki üniversiteler master'ın sonunda bir master tezi vermeleri gerekiyor. Bizim Türkiye'de olmayan bir şey bu. O yüzden ben birinci seçeneği yapan bir doktor şu ana kadar görmedim. Herkes üçüncü seçenekte. Ya üç senenin sonunda o sınavın iki parçasını da vermen gerekiyor. Ya da beş sene çalışırsan beş senenin sonunda diyorlar ki sadece teorik kısmını verirsen biz sana federal diplomayı veriyoruz diyorlar. Yani pratik kısmına girmene gerek kalmıyor.
Şimdi şöyle bir durum var. Sizin bulunduğunuz ülkede dört tane resmi dil var diye biliyorum İsviçre'de. Şimdi bu resmi diller olunca zaten daha demin söyledin, Fransızca ya da Almanca bilinmesi gerekiyor en az B iki seviyesinde. Şimdi bu dil öğrenme sürecinden biraz bahsetmek istiyorum. Sen neden Fransızcayı tercih ettin? Ve Fransızcanın Almanca'ya ya da diğer dillere bir avantajı var mı iş bulmada ya da işle, iş başvurularında? Bir de sürecin ilerlemesinde, yani denklik sürecinin ilerlemesinde herhangi bir dilin faydası ya da avantajı ya da dezavantajı var mı?
Ben neden Fransızca öğrendim? Valla bugünkü aklım olsaydı Fransızca öğrenmezdim. Gider Almanca öğrenirdim. Çünkü ben e, Fransızca öğrenmeye çok geç başladım. Yani ben e, lisedeyken birinci yabancı dil İngilizceydi. İkinci yabancı dil de Almancaydı. Ama ben Fransızca öğrenmeye fakültesinde üçüncü senedeyken başladım. Tek nedenim e, birazcık bir ortam değişsin, farklı bir şey yapayım artık. Yani tıp konuşmayan bir ortama, konuşulmayan bir ortama gireyim şeklindeydi. Ben Ankara'daydım. Fransız Kültür Merkezi'nde başladım. Üçüncü seneden altıncı senenin sonuna kadar bir Fransızca kursuna gittim. Arada boşluklar verdim ama yine de güzel bir devamlılık süresince gittim. Yaklaşık bir iki senede B iki seviyesine ulaşmıştım. Burada İsviçre'de çalışabilmek için Fransızcayı ya da Almancayı B iki seviyesinde bilmek şart.
Bunun sertifikaları nasıl oluyor? Yani mesela biz Goethe sertifikası ya da T E L sertifikasını kabul ettirebiliyoruz. Türkiye'de de bu sınavlar yapılıyor. Fransızca için nasıl mesela?
Fransızca için üç tane sınav var. Bunun en en yaygın olanı DELF-D A L F sınavları. Bu DELF-D A L F sınavlarını seviye seviye alıyorsun. Yani Demek istemem şu ki B bir sınavına giriyorsan B bir sınavına alıyorsun ya da alamıyorsun. Seviyeni ölçmüyor o sınav. O sınav bir seviyede olup olmadığını ölçüyor. Bir de T C F sınavları var. T S F sınavları da o seviyeni ölçüyor ama o sınavın geçerlilik süresi iki sene diye biliyorum. Üçüncü bir sınav var. Onun, onun ismini unuttum şu anda, bilmiyorum ama o da geçerlilik süresi olan bir sınav. Yani ben Fransızca için herkese DELF D A F sınavlarını almalarını öneriyorum. Çünkü onların bir bitiş tarihi yok. Hani bir kez aldığın zaman ömür boyu geçerliliği var. Ben B ikiyi Türkiye'de almıştım. B biri de Türkiye'de almıştım. Sonra C biri burada aldım. Çünkü burada psikiyatriye başlayınca C bir istemediler ama yine de bir C birin olmasının bir avantajı var, bir önemi var. Dil diplomanı da kaydettiriyorsun bu Mebeko denen kuruma veya hastanen senden özellikle isteyebiliyor. İsviçre için Almanca kanton, Alman kantonlarını bilmiyorum ama Roman kantonları dediğimiz Fransızca konuşulan kantonlarda Cenevre Üniversitesi Hastanesi hariç bütün hastaneler B iki diplomasını kabul ediyorlar. Cenevre Üniversitesi Hastanesi C bir istiyor. Bunun dışında tıp dil sınavı gibi bir sınav yok. Ama bütün çalışmak için yaptığın bütün iş görüşmelerini sonuçta o hastanenin konuş olduğu kantonun dilinde yaptığın için, yani görüşme sırasında zaten Fransızcaya hakim değilsen bu sıkıntı çıkartıyor zaten daha görüşme sırasında. Yani senin işe alınıp alınamayacağını dil çok önemli bir ölçüde etkiliyor.
Peki Almanca, keşke Almanca öğrenseydim dedin. Çünkü önceden Almanca bir geçmişin vardı. Fransızcanın da zorluğundan biraz bahsetmek istiyorum. Yani Fransızcayı sen iki sene içerisinde B ikiye kadar öğrendim dedin ama tabii tıp okurken bir dil öğrenmek de yani birazcık daha süreci uzatıyor zaten. Biz de hakimiz bu duruma. Ee, o yüzden sen zorluk olarak bakarsan, bir dilin zorluğu olarak bakarsan, tabii Almanca öğrenmediğin için bilemezsin ama yani karşılaştıramazsın ama vardır belki çevrende insanlar. Ne düşünürsün yani şu an ne, neye karar verirsin? Be, Fransızca çok mu zorladı seni öğrenirken?
Bak şimdi ben neden Fransızca öğrenmezdim dedim. Çünkü şimdi Fransızca öğrenerek de bileceğin Avrupa'daki ülkeler neresi var? Fransa var. Belçika'nın Valoni bölgesi var, güneyi, Brüksel ve güneyi. Bir de İsviçre'nin İsviç, Suisse Romand dediğimiz bu Fransızca konuşulan kantonları var. Buradaki İsviçre'nin bu kısmı ve Belçika'nın o kısmı küçük bölgeler baktığın zaman, yani daha bir butik ülkeler diyeyim. Ama ortada koca bir Fransa var ve Fransa'nın Avrupalı olmayan doktorlara karşı tutumu çok hoş değil. Böyle bir senede dört doktor kabul ediyorlar. O da belirli pozisyonlarda. Yani onu o ayrı bir yayının konusu olur Fransa'da doktorluk ama yani sonuç olarak Fransa'ya doktor olarak gitmek Türkiye'den zor bir işlem. Yani benim birazcık şanslıydım bu konuda. İsviçre'de iş bulabildim, çalışmaya başlayabildim. Almanca öğrenseydim, yani Almanya var, koca bir ülke, bir sürü eyaleti var, bir sürü hastanesi var. Avusturya var. Bildiğim kadarıyla çok yabancı doktorlara karşı Avrupalı olmayan birazcık sert bir tavırları var onların da. Ama bir de İsviçre'nin Almanca konuşulan bölgesi var ki burası Fransızca konuşulan bölgesinin iki katı kadar büyüklükte. Yani biliyorum ki İsviçre Almancası birazcık e, diyalekt farkları çok fazla var. Bu yüzden yani ben Vale'de çalışıyordum, eski hastanem. Vale'nin Almanca konuşulan bölgesinde ben gittiğimde Yani konuş, konuştukları dilin hani kulağına bir dil gelir ya, bu dilin ne olduğunu anlarsın. Hani ben Almanca konuştuklarını anlayamamıştım ilk başta. Ciddi bir diyalekt farkları var. Çok bir sıkıntı olacağını da düşünmüyorum açıkçası. Yani bir yerde yaşamaya başladıktan sonra ilk iki üç ay tabii ki herkes panikliyor. Fransızca için de bu böyle yeni terimler var, yeni söyleyiş şekilleri var. Onlara bir hakim olamıyorsun. Ama birkaç ayın sonunda bu sorun da çözülüyor. Bir sıkıntı olmuyor.
Yani senin Fransızcayı bir, bir tık pişman olmanın sebebi Fransızcanın konuşulduğu yerlerin az olması. Aslında dil öğrenme sürecine baktığında Almanya, Almanca ile Fransızca arasında da çok büyük bir fark olduğunu düşünmüyorsun.
Zorluk açısından şöyle diyebilirim. Ben iki dilin de zor olduğunu düşünüyorum. Çünkü iki dil de sonuçta artikelli diller ve çok fazla cinsiyeti olan dillerde işte fiillerin çekimi, isimlerin çekimi, sıfatların çekimi çok fazla zorluğu var. Fransız Kültür Merkezi'ndeyken dil kurslarından çok memnundum. Alman
Peki en baştan başlayan birisine mesela Alman seninle videomuzu izledi. Dedi ki ben İsviçre'ye gideceğim, Fransızca öğreneceğim diye karar verdi diyelim. Ne kadar sürede B iki seviyesine gelir ortalama?
Ben iki senede geldim ama hiçbir işi yapmayıp sadece dil öğrenmeye odaklanan bir insan bence bir senede B iki düzeyine gelebilir.
Peki bu ulaşılan B iki seviyesi, sen de B ikiyi alıp ondan sonra C bire e, İsviçre'de devam ettim de, demiştin. B ikiyi alıp geldiğinde İsviçre'de e, zorlandın mı? Nasıldı yani B iki ile oraya geldiğinde? Ben mesela ben de B iki sertifikasını alıp Almanya'ya geldim. Türkiye'deyken çok iyi Almancam olduğunu düşünüyordum ama buraya geldiğimde hebele hübele hebele hübele diye konuşuyordum. Anlamıyordum yani. Yani hatta anlıyordum diyeyim de konuşamıyordum. Yani beynimde o cümleyi kuramıyordum. Şimdi ama artık otomatikleşti her şey, daha kolaylaştı. Yani Fransızca'da da böyle bir şey yaşadın mı?
Ama şimdi şöyle bir, bir durum var. Bir de bildiğin üzere zaten e, dil öğreniminde şeyde bir sıçrama yapıyorsun. O bir şeyleri zihninde kurmayı bıraktığın an, yani gidişine bıraktığın zaman, kötü de kursan o cümleyi, o cümle o şekilde çıktığı zaman bir ilerleme kaydediyorsun. Şimdi şöyle bir durum oldu benim için. Ben e, ilk geldiğimde buraya bir sene laboratuvarda çalıştığım için laboratuvarda şeydi, İtalyan vardı, İranlı vardı, ekip arasında İngilizce konuşuyordu. Bu yüzden ben buraya geldiğimde benim Fransızcam bence geriledi. Şehirde yine Cenevre'deydim o zaman. Şehirde yine Fransızca konuşuluyor, markete gidiyorsun, ne bileyim postaneye gidiyorsun, her işini Fransızca hallediyorsun. Ama ilk geldiğimde bir gerileme oldu. Daha sonra hastaneye girince çocuk psikiyatrisinde başlamıştım ben ilk. E, hastaneye girdim. İlk bir iki hafta e, görüşmelere ikili bir şekilde, yani başkasının yanında girdim, görüşme yaptım. Daha sonra üç, üçüncü hafta şimdi acildeyim. Karşımda bir, bir ergen var, bir adolesan var on dört yaşında ve e, yani bir ergen sen, senin hata yapmanı bekliyor zaten. Yani sen bir hata yap ve onunla eğlensin diye bekleyen bir şey var. Ve ya o durumda konuşmak zorunda kalıyorsun. Güzel ya da kötü bir şekilde konuşmak, iletişime geçmek zorundasın. Çünkü hasta sana bakıyor, sen hastaya bakıyorsun.
Güzel sorular sorman lazım. Sonra ailesi geliyor yanında. Ailesi senin mantıklı bir şeyler söylemeni bekliyor sonuçta. Yani dil de birazcık böyle bir şey. Sonuçta bir iletişim aracı olduğu için onu konuşman gereken bir kontekstin, bir bağlamın oluşması lazım. O bağlam oluştuğu zaman da sen de kendini zorluyorsun.
Bu ne kadar süreni aldı ortalama?
Valla bence üç ayımı aldı. üç ayımı aldı diyorum çünkü Mart ayında çalışmaya başlamıştım. Bu dil konusunda ben de kendime birazcık birazcık sert eleştiriyordum. Konuşamıyorum, yapamıyorum gibisinden. Sonra da işte üç ay sonra Haziran ayında burada birazcık da kendimi kendime kanıtlamak için C bir sınavına girmiştim. Sonra C bir belgesini alınca da artık dedim kendime haksızlık yapmayayım. Güzel konuşuyorum. Görüşmeler güzel gidiyor. Biraz bu şekilde ben birazcık şartların insanı zorlaması gerektiğini düşünüyorum dil konusunda.
Şimdi şu şekilde devam edelim. İsviçre'de sağlık sistemi nasıl? Yani hastaları mesela Almanya'da bir basamak sistemi var. Aile hekimleri, ondan sonra aile hekimlerinin üzerinde normal şehir hastaneleri, sonra uniklinikler diye gidiyor. Sizin orada sistem nasıl? Bir de doktorluk üzerinde hiyerarşi nasıl? Yani sen şu an orada asistan olarak mı çalışıyorsun? Yoksa ayrı bir ismi mi var? Ya da normal Türkiye'deki gibi asistan, uzman, işte doçent, profesör o şekilde mi gidiyor? Bir de şu anki durumunla, çalıştığın durumla sınava girip çıktıktan sonraki durumun arasında herhangi bir fark olacak.